Arkadaşlar, kondansatörler soru çözümüyle birlikteyiz. Evet. İlk sorularımız toplam sığayı bulma soruları. Şimdi böyle bir devre gördüğümüzde arkadaşlar hemen harf vererek devrenin açılımını sağlayacağız. Bu şekle baktığımızda seriyi, paraleli göremeyiz. Öncelikli olarak elimizdeki harfleri ilerletiyoruz. Şimdi K harfi geliyor buraya. Eğer önüne bir alet çıkarsa arkadaşlar ilerleme olmaz. Boş yoldan arkadaşlar ilerletiyorsunuz. Yine bakın önünde aletler var ama aşağıya gelebilir. K daha da gidemez. L'yi ilerletelim. L buraya gelir kalır. Hiçbir yere gidemiyor. Harf almayan köşemiz arkadaşlar kafadan kendimiz harfimizi koyuyoruz M. Şimdi burada harfi koyduktan sonra giriş ve çıkış harflerine dikkat ediyorsunuz. K en başta oluyor. L en sonda olacak. M de arada arkadaşlar. Eğer bu harfleri yanlış dizerseniz soru yanlış olur. Onu da söyleyelim. Şimdi tek tek aralara bu kondansatörleri yerleştireceğiz. Bakın iki C hangi harfler arasında? K ile M. Üstünü çiziyoruz ki karışmasın diye. K ile M arasına iki. Yine bakın dört. K ile M arasında. K ile M arasına dört. M ile L arasına üç. K ile L arasına beş. K ile L arasında yedi. Bu arkadaşlar K ile K arasında kalmış. Yani ne olacak o zaman?
Olduğu gibi kalacak hocam. Sıfır.
Evet, kısa devre. Kısa devre arkadaşlar. Onu hiç kullanmıyorsunuz. Şimdi devreyi bu hale getirirsek seriyi, paraleli görebiliyoruz. Bakın şuradan başlayalım. iki ile dört arkadaşlar paralel.
Toplanıyordu hocam, değil mi?
Toplanıyor aynen. Topluyorsunuz altı. Düz toplam. Sonra bu altı yanındaki üç ile seri hale geldi. altı ile üçü nasıl yapıyoruz?
Çarpıp topluyorduk, bölüyorduk hocam.
Çarpıp toplayıp bölüyorduk. Evet. iki. Sonra yedi var, beş var, iki var arkadaşlar. üçü de birbirine paralel olduğu için yedi artı beş artı iki eşittir on dört olur. Evet. Eğer anlarsanız arkadaşlar çok da zevkli.
Şimdi yine eşdeğer sığ fakat harf yok. Harf yoksa arkadaşlar ne yapacağız? Soruyu boş bırakacağız. <laughs> Değil tabi. <laughs> Pilin olduğu yerden arkadaşlar kendiniz harf koyacaksınız ama hemen pilin bir tarafına K, diğer tarafına L diyerek başlıyorsunuz. K bakın geliyor. K geldi. Boş yoldan K buraya, buraya ve ta buraya kadar geldi. Bakın boş yol. Aynı şekilde L'yi ilerletelim. L, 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 buraya da L. Toplamda iki harfimiz oldu. Bir K, bir de L. Şimdi ikiye bakın K L arasında. üçe bakın K L arasında. dört ile K L arasında. Hepsi paralelmiş arkadaşlar. Paralelse topluyoruz. dokuz. Evet. Nasıl?
Çok iyi hocam.
Güzel değil mi?
Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar yükleme soruları, pil var. Bunların yüklerini sırala diyor. Şimdi sıralamayı nasıl yapacağız? Sıralarken arkadaşlar artı kutuptan biliyorsunuz bir yük çıkıyor. Yükün ne olduğu belli değil şu anda. Üst tarafta üç C, alt tarafta bir C var.
üçe iki oranla paylaşacaktı değil mi hocam?
üçe bir.
Yani bir C miydi o?
Evet.
Pardon. Z.
üç C'ye mesela üç Q gitse arkadaşlar bir C'ye de bir Q gider. Yani C ile doğru orantılı olarak yük veriyorsunuz. Buraya Q, buraya üç Q verdiyseniz demek ki dört Q yük geliyor demektir. Yani X'in yükü arkadaşlar dört, Y'nin üç, Z'nin de bir Q'dur. Böyle sıralama sorduğu zaman arkadaşlar C eş falan bulmanıza gerek yok. Direkt siz oradan kendiniz oluşturabilirsiniz yükleri. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Sığaçlar özdeş ise, bu da Ö S Y M sorusu. X ve Y'nin yüklerini sormuş. Şimdi sığaçlar özdeş diyor arkadaşlar. Şimdi buradan yük gelecek yine. Oran sorduğu için C eş falan bulmama gerek yok. Özdeşten anlayacağımız şu. Hepsinin C'si aynı. Mesela kaç C verelim? Her biri iki C olsun. Kesirlerle uğraşmayalım diye. Şimdi her birine iki C dersek üstte bakın seri olan iki C'lerimiz var.
bir C olur hocam eşdeğeri herhalde.
Bravo. iki çarpı iki bölü iki artı ikiden bir C gelir burası. O zaman buradaki yol C'ye sahipse Q vereceksiniz. Alttaki iki C'ye sahip olduğu için iki Q vereceksiniz. Q iki Q buraya verildiyse toplamda üç Q geliyor demektir ana koldan. X'in yükü üç, Y'nin yükü de arkadaşlar Q'dur. Oranı da üç çıkar.
Güzel ve basit soruymuş hocam.
Aynen. Şimdi devrenin yükü kaç kulomb demiş. Bakın işlemli bir soru arkadaşlar. İşlemini e, yapacağız. E, fakat kim seri kim paralel nasıl anlayacağız? Harf koyarak. Pilden başlıyorsunuz arkadaşlar. Pilin bir tarafına K diyelim. Buralar K. Buraya da L dedik. Boş yoldan buraya da L geldi. Buraya da M diyelim. Şimdi devreyi açacağız. Yine bakın K önce, L en sonda, M'yi de araya aldık. Bu kondansatörleri aralara yerleştirelim. K M arasında üç var. üç farad. M L arasında iki farad. Sağ birimi farad. L M arasında dört farad. Ve K L arasında arkadaşlar bir farad var. Artık seri paraleli görüyoruz herhalde. dört ile iki ne yaptı?
sekiz bölü altı hocam, dört bölü üç.
altı. Paralel olduğu için direkt topluyoruz arkadaşlar.
Evet, paralel olduğu için. Tabii. Tabii direkt o.
üç ile altı yan yana geldi. Kaç çıkar?
iki gelir hocam.
Bravo. üç çarpı altı, üç artı altı, iki. iki ile bir nasıl oldu? Paralel. En son arkadaşlar C eşimiz bir artı ikiden üç gelir. Şimdi bize devrenin yükünü sormuş. Ne yapıyoruz? Q eşittir V C. V'si dört, C'si üç, C eşi üç. Çarparsak on iki kulomb yük olur arkadaşlar.
Evet.
Anladık? Evet, devrenin toplam enerjisi kaç jüldür diyor. Enerji formülü neydi arkadaşlar? Hemen yazalım. Q kare bölü iki C'ydi. Şimdi bizim Q'yu bulmamız lazım. Farad verdiyse bunlar seri. dört çarpı on iki, dört artı on ikiden üç.
Gıcık yaptı hocam.
üç ile iki arkadaşlar C eşimiz paralel beş oldu.
Tamam. Şimdi C eşi bulduk. Q'yu bulmak için de Q eşittir V C yapıyoruz. V'si üç, C'si beş, çarpıyoruz on beş. Artık bunu kullanabiliriz. Q'nun karesi yani on beşin karesi bölü iki çarpı C'miz de beş. iki yüz yirmi beş yapar. Bölü ona iki
doksan.
yirmi iki nokta beş joule olur.
kırk beş bölü iki hocam doğru.
Sağ. Evet arkadaşlar. Şimdi yine sıralama soruları. Arkadaşlar sıralama sorularını daha çok seviyoruz. Çünkü yükü kafadan verebiliyoruz. Buradan çıkardık. Şimdi buradan bir sayı veriyoruz. Sonra bölmekle zorlanıyoruz. O yüzden biz biraz daha kurnazlık yapıp ara kollardan başlayalım. Hemen iki C'ye iki Q giderse diyelim. üç C'ye üç Q.
üç
Demek ki beş Q geliyor.
beş Q.
Gerilim neydi arkadaşlar? V idi. V'yi bulma yolda biliyorsunuz Q eşittir V C. E biz Q'sunu C'sini biliyorsak V'sini biliriz. X için yapıyorum. beş Q eşittir V X çarpı iki C. V X ne gelir buradan? Harflere bakmayın. beş bölü iki. Şimdi Y için yapalım. iki Q eşittir V Y çarpı iki C'den sayılar sadeleşirse V Y bir olur. Z için yapalım. üç Q eşittir V Z çarpı üç C. O da yine bir gelir. Zaten şunu söylemişsinizdir. Paralellikle V'ler aynı olmak zorunda bakın. V'leri aynı çıktı. X büyük, Y ile Z eşit çıktı arkadaşlar. Şimdi geldik X, Y, Z'nin enerjilerini sırala. Yine sıralama sorusu arkadaşlar. Sıralarken ne yapacağız? Hemen yükleri oluşturacağız. Yük çıktı. iki C'ye iki Q verdik. dört C'ye dört Q verdik. Demek ki altı geliyor. Bu sefer de enerji sırala demiş. Enerji formülü Q kare bölü iki C. Hemen X ile başlayalım. X'in yükü bakın altı. Karesi ne yapar? otuz altı. Formüldeki iki ile buradaki C'yi alın. iki çarpı birden on sekiz. Y'yi hesaplıyorum. Q'su iki. Karesi dört yapar. Bölü iki çarpı C'si de iki. bir. Z'ye geldik. Yükü dördün karesi on altı bölü iki çarpı dörtten sekiz, iki gelir arkadaşlar. Herhalde sıralamasını yaparsınız.
Evet arkadaşlar. Şimdi de yükleyip boş olana bağlama sorularımız var. Diyor ki C X yüklenerek boş olan C Y'ye bağlanıyor diyor. Ortak potansiyel kaç volt olur? Şimdi burada X'i yükleyelim arkadaşlar. X'in yüklenmesi e, şuraya çözelim. Q X eşittir V C ile olur. V'si on, C'si iki, Q X eşittir yirmi. Şimdi Q X'i burada yükledik. Cebine yirmi lira koyduk. Fakat boş olan C Y'ye bunun yükü sıfır. Yani toplam yük ne kadar oldu burada? yirmi eşittir V çarpı C diyoruz. C'lerde bakın paralel bağlı olduğu için beş. V ortak dört volt olur arkadaşlar. Eğer bunun yükü olsaydı onu da ne yapacaktık? Toplayacaktık bağlanış şekline göre. Ama C'ler paralel olduğu için beş oluyor. Voltumuz da dört volt olur. Burada bakın hem X hem Y yüklenerek birbirine bağlanıyor. Yani her ikisinde de yük olacak. Öncelikli olarak arkadaşlar bunların seri olduğu için C'sini bulalım. üç çarpı altı bölü üç artı altıdan iki. Q eşittir V C yapıyorsunuz. on iki volt vermiş. C'si de iki, yirmi dört. Hangisinin yükü yirmi dört burada? X'in mi Y'nin mi?
Hocam şeyi... <clears throat>
Olsun. <laughs> Arkadaşlar seri olduğu için her ikisinin yükü de yirmi dört.
Tabii hocam.
Yani artı kutuptan yirmi dört çıkıyor. Biliyorsunuz serilerde yükler aynı oluyordu. yirmi dört ikisinden de gezdiği için bunun da yükü yirmi dört, bunun da yükü yirmi dörttür.
Ya ben de öyle düşündüm de bir anda sorunca acaba yanlış bildiğim bir yer mi var diye düşündüm hocam.
Tamam. Bir daha sormadan söylerim o zaman.
Aynen hocam. Önceden sorun hocam.
Q X ve Q Y yirmi dört yirmi dört arkadaşlar her ikisi de. Şimdi bunları ne yapıyorsunuz? Topluyorsunuz. Q X yirmi dört buradan geldi, çıkarıldı geldi. Q Y de yirmi dört buradan çıkarıldı geldi. Topluyorsunuz. kırk sekiz eşittir V çarpı, bakın yine paralel, üç ile altı paralel dokuz. V oradan sadeleştirilirse üçe böl on altı, üçe böl üç. on altı bölü üç volt olur. Eğer burası eksi burası artı olsaydı arkadaşlar ters bağlı olacaktı. Yükler ters bağlandığı zaman birbirini ne yapar? Nötrler. O zaman sıfır olurdu. Ona da dikkat edelim.
Evet. Son iki sorumuz arkadaşlar yorum sorusu. Konunun en başına söylemiştik. Böyle bir şekil ya da böyle bir şekil görürseniz arkadaşlar yapacağınız hareket şudur. Bunda yük sabit kalır. Bunda V sabit kalır. Bunu hemen söylemek zorundayız. Şimdi burada nasıl değişiklik yaparsa yapsın arkadaşlar, yük yani Q sabittir. O zaman soruyu okuyalım. Levhalar arasında E'si yani dielektrik sabiti büyük madde konulursa C eşittir E A bölü D idi. E büyüdükçe C ne olur?
Büyür hocam.
Büyür, evet. Sığ dediğimiz şey büyür. Bunların şeylerini de yazalım da. Zaten formül çıktı. Q eşittir V C.
Gerilim de azalır ters orantılı olduğu için hocam C.
Bravo, bravo. Evet. Q sabit kalacak. C büyürse V de azalır olur. Keşke buna artar deseydik. <laughs> Büyür dedik. Levhalar arası uzaklık artarsa arkadaşlar hemen canım eşit ağırlıkta diyoruz. D arttıkça sığ düşüyor. Azalır. Ne demiştik arkadaşlar bunda? Gerilim sabit kalır. Ne yaparsak yapalım aşk ile yapalım. <laughs> Ve arkadaşlar her türlü pile eşit olduğu için sabittir.
Enerji de azalır hocam.
Bakalım enerjiye.
Sığ, sığ ile doğru orantılı değil miydi?
Q kare bölü iki C. C payda da.
Evet, ters ters orantılı.
Şimdi bizim yükümüz ne oldu peki arkadaşlar? Sığ azaldı da yük daha etkili. Neden? Çünkü karesiyle etki ediyor. Bakalım Q eşittir V C dersek arkadaşlar. Şimdi C'miz azaldı. Sığ azalır demiştik. V'miz sabit dedik. O zaman bu azaldı. Bu değişmediyse çarpımları da doğal olarak azalmış olur. Q da azalıyor, C de azalıyor. Ama Q arkadaşlar kareyle azaldığı için daha çok azalmaya sebep oluyor. Ve enerji de azalıyor arkadaşlar. Evet sevgili gençler, soru çözümümüz de bu şekilde. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.